Her yıl üç nokta iki milyon kişiyi hareketsizlik öldürüyor.
Dünya Sağlık Örgütü tarafından yayımlanan Fiziksel Aktivite Raporu'nda fazla hareketsizliğin birçok hastalığın gelişmesinde etkili olduğu belirtildi.
Öyle ki kalp, kanser, diyabet riskini arttıran hareketsizlik yüzünden her yıl üç nokta iki milyon kişi hayatını kaybediyor. Rapora göre fiziksel aktivitenin azalmasında evde ve işte geçirilen hareketsiz zamanlar önemli rol oynuyor.
Günlük olarak efendim kaç dakika yürüyüş yapıyorsunuz?
Günlük olarak bir saat oluyor. Yani bu civarda bir saat oluyor Nişantaşı civarında. Yürümek için çıkıyorum. Belli, şeker hastasıyım, tansiyonum var. Alışverişim varsa yapıyorum.
Nişantaşı'ndan Baltalimanı'na kadar yürüyorum her gün.
Yapmıyorum abi. Biraz tembellik desek, tembellik diyorum.
Ya gezerim de öyle yürüyüş falan yapmıyorum.
Günlük yürüyüşler yapıyorum. Yani böyle zaten sağlıklı şey yapmıyorlar çok fazla. Hani ağır sporları vermiyorlar.
Pazar harici yapamıyoruz işimizden dolayı. altı gün çalışıyoruz çünkü sürekli masa başındayız. Ondan dolayı yani spor yapmaya vaktimiz olmuyor.
Çalıştığım iş masa başı bir iş olduğu için e, maalesef e, çok fazla hareket etme imkanım olmuyor. E, dolayısıyla sabah işe git, akşam da eve gel, hani pek yürüyüş yapmaya vakit de olmuyor. E, işim de ma- masa başı olduğu için aslında hareketsizlikten biraz da yakınıyoruz yani bu durumda.
Türkiye'de artan yaşlı nüfus oranı yetersiz fiziksel aktiviteyle birleştiğinde kireçlenme, kalp damar hastalığı, obezite gibi sorunlar ortaya çıkıyor. Uzmanlar endişe veren bu tabloyu ülkeler tarafından ciddiye alınmasını ve bir an önce hayata geçirilmesini istiyor.